Rus Mafyası S G'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım Pulsar R S iki yüz motoru ile birlikte ilk gazlamaya çıkıyorum. Eşimle beraber şu anda İzmir Karşıyaka'dan Bornova'ya gideceğiz. Bildiğiniz üzere ben ilk defa vitesli bir motor aldım. İlk defa kullanıyorum. Bir yaklaşık beş yüz kilometre bir yol yaptım kullana kullana. İki hafta oluyor motoru alalı. Ve iyice alıştığımı inanaraktan şimdi buradan Bornova'ya doğru yola çıkıyoruz. R S bence, özellikle R S iki yüz bence ilk defa vitesli motor kullanacak arkadaşlar için kesinlikle kolay ve rahat olduğunu düşünüyorum. Kullanan arkadaşların yorumlarını da kesinlikle merak ediyorum. Tek sıkıntısı şu, benim düşüncem şahsi olarak, yani en azından bir şurada vitesi görmemiz, kaçıncı vitesteyiz, neredeyiz, ne yapıyoruz, bunu görsek iyi olurdu. Bir tek boştayken N tuşu yanıyor, onu görebiliyoruz. Vitesli motor nasıl oluyor arkadaşlar? Vitesli motor kullanmayan arkadaşlar için ben de birkaç bilgi paylaşayım. Önce vites boştayken birinci vites almak için ayağımızı şöyle aşağı vuruyoruz. Şu debriyaj, bilginiz olsun. Debriyaja basılı tutuyorsun. Ayağını bir tık alta vuruyorsun. Birinci viteste. Daha sonrasında vitesi ikinci vitese almak için de tekrardan debriyaja basıyorsun. Ayağını şöyle üste alıyorsun. Vites arttırıyorsun. Vites düşürmek için yine debriyaja basıyorsun. Şöyle ayağını bir tık aşağı alıyorsun ve vites düşüyor. Tekrar düşürdük öyle virajda vitesimizi. Yavaşça hızlanıyoruz. Debriyajı birden bırakmayın. Yani şöyle kalkışlar, böyle ani kalkışlar yapar. Onlara dikkat edin. Vites şöyle yedi bin devirlerden sonra alabiliyorsun. Zaten biraz daha hız motoru olarak yaptıkları için dokuz bin devire kadar çıkabiliyorsun bu motorlarda.
Evet arkadaşlar, motor gayet güzel, kullanışlı, rahat. Şu şekilde rahat rahat hareket edebiliyorsunuz. Aynaları nasıl derseniz, aynaları da bence fena değil. Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi ama fena değil. Orijinal bir aynayla arkanızı da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Top speed olarak bu motor için yüz kırk sekiz diyorlar. Ama daha ben yüz kırk sekizi görmedim. Öyle söyleyeyim. Kaç yapar, ne yapar videolarda hep birlikte göreceğiz zaten. Şimdi giderken Altın Yoldan, yani Anadolu Caddesi'nden gidiyoruz Karşıyaka'dan. Bak işte otobüsler, taksi şoförleri, dolmuşçular, çok değişik şoförler ya gerçekten. Şimdi de sola atlıyor. Motor gayet iyi. Birden hızlanabiliyor. Fren sistemi de, arka frene çok fazla güvenmeyin. Arka frenle ön freni aynı anda kullanın arkadaşlar. Daha iyi olur sizler için. Ön fren A B S, arka fren çok iyi durduğu söylenemez. Hızlanmasını da şöyle hep birlikte görelim. Gerçekten çok iyi, çok seri bir motor. Öyle söyleyeyim. İlk kullanacak arkadaşlar için. Eşim motordan korktuğu için çok fazla hızlanamıyorum. Ama şu an gayet güzel. Yani rahatlıkla doksana yüze ulaşabiliyor motor. Yol da gayet güzel, boş şu anda. Şu otobüslerden hemen hızlıca sıyrılalım.
Şu anda yüz yirmiyi gördük. yüz yirmi beş. Eşim arkadan sıkıştırıyor maalesef. Ben de daha çok iyi olmadığım için yol tutuşum çok iyi değil, açık açık söyleyeyim. E, scooter motorlarda uzun yıllardır kullanıyoruz ama racing işte ne bileyim böyle vitesli motora çok iyi hakim değilim daha. İlerleyen zamanlarda daha güzel videolar geleceğine eminim. Çünkü kendimi geliştirmek için bayağı çabalıyorum. Havalar çok fazla sıcak İzmir'de. Bir motorla serinleyelim dedik. Bir Bornova'ya doğru gidelim dedik. Gördüğünüz gibi Pulsar R S iki yüz gayet güzel yol tutuşu. Yakıtı da kesinlikle çok iyi. Daha geçen gün fullledim. Bir depo üç yüz altmış T L. Şu anda otuz dört lira altmış beş kuruş benzin fiyatı. Malum ülkemizde her gün benzine zam geldiği için bir depoda da üç yüz üç yüz elli kilometre arası yol yapıyor. Bilginiz olsun. Yani arabalara göre çok iyi. İnsanlar bakın sokaklara attı kendini sahilde. Çünkü gerçekten evler felaket derecede yanıyor. Malum ülkemizde her şey çok pahalı olduğu için klima dahi açamaz durumdayız yani. Bu arada aynalarıma bakarak şerit değiştiriyorum. Hani yok motor kullanmayı bilmiyorsun falan gibi yorumlar olabilir. Ayna kullanmadan kesinlikle sağa sola atlamam. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu tarz motor kullanıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle dikkatli olun. Hiçbir şey sizin sağlığınızdan önemli değil. Her videomda da bunu belirtirim.
Ve son anda durduk. Evet. Şu anda bakın boştayken şöyle N tuşu yanıyor. Alta vuruyoruz. Birinci vitesteyiz. Kırmızı ışıkta bekliyoruz. Elimiz debriyajda. Hafifçe debriyajı kaldırıp hafifçe gaz veriyoruz. Yani araba kullanmak gibi bir şey aslında arkadaşlar. Çok da öyle zor bir şey yok. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Daha önceden kullanmayan arkadaşlar için. Yani ben de yeni yeni kullanıyorum. Şöyle bakın. Çok güzel abi. Çok güzel. Telefonla konuş. En sağdan en sola atla. Süper yani. İşte ülkemizde böyle şoförler olduktan sonra yani otuz saniye önce söylediğime geliyoruz. Ne kadar iyi sürücü de olsanız kesinlikle ve kesinlikle yani diğer sürücüler çok kötü arkadaşlar. Bunu bilin. Bunu asla unutmayın. O yüzden lütfen ama lütfen motor kullanırken bir anlık gaza gelip yani kötü sonuçlar elde etmeyin lütfen. Sizlerden tek isteğim bu. Yani evet, bu tarz motorlar hepimizin hayali oluyor. Yani benim de büyük motorlar hayalim. Daha büyükleri inşallah hepimize nasip eder. Ama lütfen sağlığınızdan ödün vermeyin arkadaşlar. Dikkatli olun. Etrafınıza dikkat edin. Genelde boş yerlerde kullanmaya özen gösterin. Yani bu hızları yaparken otobanda dahi önünüze lastik gelebiliyor, her şey gelebiliyor. Yani tek isteğim dikkatli olmanız. Birileri motor bu kadar hızlı gidiyor, o dur yarışayım mantığına giriyor. Sakın insanlarla böyle birbirinizi kıyaslamayın. İlk defa motor alacak tüm arkadaşlara önerebileceğim bir motor. Rahatlıkla öğreniyorsunuz yani. Benzin deposu on iki litre diyebiliyorum. altı vites ileri. Buradan hemen sağa doğru dönelim.
Bakın örnek veriyorum, vites kaldırmıyor mu? Bir tane daha düşür. Yavaşça. Tekrar hızlan. Yani sürüş gayet kolay. Şu demirler de felaket kayıyor motorlarda. Kurye videolarımda da çok fazla belirtiyorum zaten bunu. O yüzden dikkatli olun. Şimdi bir eşimin anneannesiyle dedesine uğrayacağız. Daha sonrasında videoya tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğim arkadaşlar. Rus Mafyası S G'den herkese merhabalar tekrardan. Biraz hava kararmış oldu. Tekrardan yollara koyuluyoruz. Ve gece sürüşü de sizlerle beraber yapalım dedik. Buradan otobandan döneceğiz. Ve otobanda sürüş hızını hep birlikte görelim. Gerçekten felaket derecede sıcak havalar. İnsanlar parklara, bahçelere, çimlere kendini atmış durumda. Şu anda İzmir Bornova'dayız. Özkanlar'da ve Karşıyaka'ya doğru yola koyuluyoruz. Oradan çevre yoluna çıkacağız. Maalesef İzmir'in yolları çok kötü şehir içinde. O yüzden çevre yoluna doğru çıkıyorum. Çevre yolu biraz daha düzgün en azından. Rahatlıkla orada bir iki kişilik top speed denemesi yapacağım.
Yeşil yanda biz yavaşça dikkatli bir şekilde geçelim. Çevre yoluna bağlanalım ve motorumuzun gücünü hep birlikte görelim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Vizörü de kapatıyorum şu anda. Bakın iki kişiyiz ve gayet güzel, rahatlıkla hızlanan bir motor. Arkamdan gelen arabanın farları mavi olması gerçekten felaket derecede gözümü aldı. Şu anda altıncı viteste iki kişi rahatlıkla bakın yüz yirmi beşi gördü. Biraz daha yatıyorum şu anda üstüne. Bayır dağa çıktığımız için dikkatli bir şekilde yavaşlıyoruz şu anda. Trafik olmaya başladığı için, araçlar çoğaldığı için sağlığımızı, canımızı, kendimizi riske atmadan sürüşümüze devam edelim. Çünkü gördüğünüz gibi sinyal vermeden birden atlayabiliyorlar.
Yani bakın, sinyal de verse hemen önüne kırabiliyor. O yüzden dikkatli olun diye her videomda belirtiyorum. Biraz hızlanalım derken bu sefer de taksi atladı. Şu an beşinci viteste arkadaşlar. Ben kullana kullana zaten artık alıştım vites durumuna. beşinci viteste rahat rahat yüz on beşi hatta yüz yirmiyi zorluyor. Böyle hep birlikte yüz yirmi biri gördü beşinci vites. Daha vitesi altıya atmadı. Hani biraz daha zorlasak yüz otuz beş yüz kırkı görürüz ama eşim öyle bir sıkıyor ki beni şu anda. Bence bu kadarı yeter. Birazdan dalağımı böbreğimi çıkaracak zaten eşim. Virajlara girerken de dikkatli girin. Yani yatarak dönemeyeceğiniz virajlara öyle deli gibi hızlarla girmeyin arkadaşlar. Ben daha şu anda yatarak rahatlıkla kullanamadığım için, motora şu anda alışma sürecinde olduğum için dikkatli bir şekilde kullanmaya özen gösteriyorum. Lütfen sizler de bu söylediğim önerileri alın. Önce kullanmayı öğrenin. Daha sonrasında zaten yavaş yavaş yatarak da kullanırsınız, hızlı da kullanırsınız. Ama hani yoğun trafik olduğu vakitlerde kesinlikle ve kesinlikle denemeyin arkadaşlar.
Biraz daha boş zamanlarda rahatlıkla böyle deneye deneye zaten hızlanabilirsiniz. Ben de deneye deneye bu kadar hızlanıyorum. Trafik yoğunlaştığını görünce zaten yavaşlıyorum. Aynadan da kontrollerimi yapıp yavaştan kırmızı ışıkta bekleyecek modumuza geliyoruz. Şu anda birinci vitesteyiz. Boşalıp bir vizörü açayım. Sıcak bastı iyice. Evet, birinci viteste kalkışımızı yapıyoruz. Buradan eve doğru yavaştan geçelim. Gayet rahat, kullanışlı bir motor. Motordan korkan insanlar bence korkmasın. Arabadan korkabilirsiniz ama motordan korkmayın. İlla ki kötü kullananları var mı? Var. Deli gibi kullananları var. Onlara da yani yapacak bir şey yok. Arabada da var. Yok sağdan makas atayım, yok soldan makas atayım. Genelde kazalar zaten bu kişiler yüzünden oluyor. Herkes dikkatli bir şekilde kullanırsa zaten hiçbir sorun olmayacak. Ülkemizde maalesef motorlara çok fazla dikkat edilmiyor. Bisikletmiş gibi görülüyor hala. Bisikletmiş gibi görüldüğü için de çok fazla dikkat etmiyorlar sağdan soldan, orta şeritten vesaire. O yüzden motor kullanan kişiler ne kadar iyiyim de dese karşıdaki iyi değil. Gayet keyifli bir sürüştü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Sergen abi.
Efendim. Teşekkür ederim canım. Ne yapıyorsun? Aha. Teşekkür ederim. Sağ olasın.